İlk olarak Ercan geliyor Osmantan 105 aday numarasıyla. Sözler Şerif Kayran, beste Şerif Kayran ve Reşide Murat. Bir fidanım sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum, yarınım, beni el gibi görme. Hatasız ve günahsız bir aşkla sevdim seni. Senden başka birine bu can yarim demedi.
Bir fidanı sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum yarını, beni el gibi görme. Hatasız ve günahsız bir aşkla sevdim seni. Senden başka birine bu can yarim demedim. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni Sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım. Bir fidanı sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum yarımı, beni el gibi görme. Hatasız ve günahsız bir aşkla sevdim seni. Senden başka birine bu can yarim demedi. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni bildim, yalnız seni sevdim, bir tek sana bağlandım. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni bildim, yalnız seni sevdim, bir tek sana bağlandım.
Efendim teşekkür ederim. Sağ
Efendim o güzel alkışlarınız üstadımızlarımıza gelsin diyor. Sağ olun, sağ olun efendim, sağ olun.
Tebrikler Ercan. Evet, jüri üyelerimiz bakalım neler söyleyecekler. Gel Ercan böyle. Selamsız seninle gurur duyuyor diyorlar. Sakarya seninle gurur duyuyor diyorlar. Harika.
Efendim ben de Sakarya'la gurur duyuyorum.
<laughs> Evet, jüri üyelerimiz zannediyorum hazırlar.
Süperdi, süperdi, süperdi ama konuşamıyor olabilirim.
Heh, bir daha, bir daha. Evet.
Süper, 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 süper. Harikasın. Nasıl güzel söylüyorsun. Harikasın.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Ağzına sağlık. Bir de laf dinliyorsun. Bülent Hanım dedi ki, bak dedi nasıl dedi, bir yerde yaptı dedi. İşte tokadı bastı geçti gitti. Bülent Hanım'ın söylemeye çalıştığı, hepimizin söylemeye çalıştığı şeyi yerine getirdin. Laf da dinliyorsun. Allah yolunu açık etsin. 10.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
10 geldi Ebru Gündeş'ten.
Sizi tebrik ederim. Ayrıyeten bu söz dinleyişinizden ötürü de yine tebrik ediyorum. Böyle kalırsanız her zaman siz kazanırsınız. En sonunda yaptığınız o efendim Efe akıllarda işte öyle kalacak.
Efe.
Yapılması çok zor olan bir hadisedir. Bunu detone olmadan, sürtone olmadan gayet güzel ifa ettiniz. 10 üstü 10.
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
Armağancığım.
Bu hafta daha az kıpraştın. Bir başta bir elin arkaya gitti. Ama çıktı önce bir çekti, sonra aklına geldi, elini yana getirdi. Çekmeyecektim ben, kendimle oynamayacaktım dedi, değil mi? Ama daha az kıpraştı. Böyle daha geç açtı düğmesini. Elini hiç burası gömlek düğmesine götürmedi. 10.
10 da Armağan
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Prozodi de,
Sağ olun hocam.
Çağlayan'dan geldi.
prozodi falan da
Evet, evet. Orhan Bey.
kelimelerin sonunu yemiyor.
Sizin sayenizde hocam.
Estağfurullah. Siz söylenileni dinliyorsunuz. En önemli, özür diliyorum efendim, bağışlayın.
Estağfurullah.
Efendim şöyle bir şey var. İnsanın başarılı olabilmesi için evvela kabahatini bilmesi lazım. Kabul etmesi lazım ve söylenileni uygulaması gerekir. Başarının 3 anahtarıdır bu. Size bu verilir. Direksiyonda siz varsınız. Yapacağınız arabayı nasıl kullanırsanız araba öyle gider. Ancak büyük olarak size tavsiyelerimiz olur. Bunları tutarsanız tutarsınız, tutmazsanız da direksiyonda siz varsınız. Neticede arabayı siz kullanıyorsunuz. Yani hayatınızın akışı artık size aittir. Her gecenin bir sabahında doğacak güne o kendi tarzınızla yapmak istedikleriniz neyse artık onunla varacaksınız demektir. Ama günler sizin için hayra yönelik çalışıyor diyebilirim ben bu kadar.
Diliyorum. Tabii ki benim notum da 10.
10 puan da Orhan Gencebay'dan geldi.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
40 puan.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biz 10 veriyoruz diye lütfen seyirciler yanılmasın. Sonra çünkü Ercan bunu çok kez yaşadı. Mal etmesinler. Bizim onlarımız yetmiyor. Onları burada tutmayın.